iki bin yirmi beş model Opel Combo Life aracımızın gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Şöyle neler yaptığımızı gösterelim size sırayla. Bu aracımıza spor sürüş modunu ekledik. Spor yoktu bu araçta. Onu ekledik. Ondan sonra grip kontrol dediğimiz olayı yaptık arkadaşlar. Kum sürüş modumuz, çamur, bir de kar sürüş modumuzu ekledik buraya. Bir de bu araçta otomatik park asistanı aktif ettik. Şöyle görüyorsunuz. Ayrıca kumandadan cam indirme özelliğimizi açtık. Ondan sonra klima bilgileri multimedya ekranda görünmesi özelliğini de açtık. Şöyle sol üst köşede görüyorsunuz, hem fan hızını hem de dereceyi şöyle artıp azalttığımda görebiliyoruz şöyle. Ayrıca ekran renk artımı yaptık. Şöyle onu da göstereyim size ayarlar bölümünden. Şuradan renkleri görebiliyorsunuz arkadaşlar. O da gayet güzel oldu. Bir de arka stopların gündüz farıyla birlikte yanmasını yaptık. Diğer yaptığımız uygulamalara sayfamızdan bakabilirsiniz. Müşterimize hayırlı olsun. iki bin yirmi beş model Opel Combo Life aracımızın gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Diğer özellikleri gösterdim. Şimdi kumandadan cam indirme özelliğimizi test edeceğiz. Bu araçta kapama var, indirme yoktu. Aracımız kilitli. Açma tuşuna basıyorum ve basılı tutuyorum arkadaşlar. Camlarımızın dördü açılıyor şöyle gördüğünüz üzere. Gayet güzel bir şekilde. Müşterimize hayırlı olsun.